Ne yapıyorsun sen?
Abla, abla.
Zıplıyorsun. <laughs> Ablası zıplıyor bu kız.
Pepe.
Aa, ne olmuş orada, ne varmış? Puzzle'ları birleştirmişiz ama yine bozdu.
Bebe, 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 bebe.
Zıp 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 zıp.
Bebe, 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 bebe.
Cemre yine bütün oyuncaklarını yerlere atmakta. Cemre! Hii, bak burada araba var. Aa, burada bir sürü araba var. Bunları sen mi koydun? Bunları sen mi koydun?
Gel, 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 gel.
Hop düşüyor. Cemre. Bak.
Gel.
Cemre bak. Bak. Aa, bebek arabası buradaymış Cemre.
Bu mi?
Onu koy bakalım hadi. Koy. Koy bakalım. Bebek arabasına bütün puzzle'ları doldur hadi gel. Aa. Yukarı mı çıkaralım? Dur öyle yapma, düşürsün anneciğim. Aferin. Hadi bir daha koy. Doldur doldur Cemre. Cemre bunu yukarı kaldırıvereyim mi? Al. Kaldırdım bak. Kaldırdım, senin yanına getirdim. Hadi.
Ben de koyayım.
Getirdim. Koy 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 koy. Doldur doldur doldur. Hepsini doldur. Allah. Allah hepsini dolduruyor artık. Sen ne yapacaksın bunları?
Bu duruyor. Ben uğraşayım de diyor.
Evet. Hani bakayım içine ne kadar olmuş. Hepsini de mi koydun içine? Bunları nereye götürelim?
Eşiye.
Aşağı.
Bu işte dede.
Ha. Dedeye götüreceksin.
He.
Tamam.
Bu dede mükle diyor.
<laughs>
Belki ben bu diyor. Ben de bu da diyor.
Hadi doldur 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 onları. Şuraya karşı balkona götürelim, orada yap, tamam mı? Hadi doldur arabanı. Hadi çabuk hepsini doldur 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 anneciğim. Hepsini taşı taşı. Doldur arabanın içine. Cemre bebek arabasını oyuncak arabası yapıyor şu anda. Hadi bakalım.
Orada gidiyor.
Onlar kalsın. Hadi. Hadi gel bakalım. Bitti. Onları da mı koyacaksın içine? Aa, düşecek ama şimdi. Hadi bakalım.
Bu da koyayım ben.
Onu da koy. Bir sürü oyuncağın. Hadi bakalım.
Hani bu alele koyayım.
Aa, oraya mı koyacaksın yine tekrar? Aa, arabalar kalacak mı?
Artık.
Neden kalacak arabalar?
Bu çıkıyor.
Düşüyor onlar.
Bak bu da artık.
Hadi bakalım. İn aşağıya. İn. Bunu da indirelim. Hadi ben kaldıramıyorum bunu. Hadi tut bana yardım et. Bu çok ağırlaştı. Hadi. Hadi hadi Cemre. Aha, aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bunu açayım mı?
Heh, aç. Aç kapımızı. Hadi bakalım. Biz dışarı çıkıyoruz şu anda. Terliklerini giy anneciğim.
Dur.
Düştün. Giy terliklerini anneciğim. Çabuk çabuk giy anneciğim.
Bak ben de içim giriyor.
Terliklerim burada ama.
Bu da
Hadi. Hadi anneciğim.
Hepimiz de geliyor.
Şunu da giy. Şunu da giy anneciğim. Bak bu da senin terliğin. Al. Al bunu da giy.
Bu abi giymiyor.
Bunu abi giymiyor. Giy çabuk çabuk ama ters giydin.
Emim giymiyor.
Eymen giymiyor mu?
Ben kılavuz diyor ki diyor.
Hadi. Gel bakalım hadi arabanı sür. Sür arabanı karşıya götürelim. Hadi gel. Koş koş koş.
Ben kayım diyor.
Giymedin mi daha?
Diyor. Dedim.
Of giydi. Giydi bu kız giydi.
Açan dedim mi?
Aşağı götürmeyelim. Bak karşıda şey var ya. Ne vardı orada? Salıncak var ya, oraya götürelim hadi. Hadi götür bakalım.
Dedemiyor.
Hadi gel karşı.
Bu dedemiyor.
Bak oraya götürelim. Orada sürelim hadi gel.
Bu değil.
Hadi gel. <gasps> Neden? Ama ben ağlarım ki.
Bu da diyor.
Bak ne kadar güzel bak.
Ya ağlıyor.
Bak. Ne yapacağız ama? Aa, çok yaramaz bir çocuk oldu. Nereye gidiyorsun?
Bu zaten diyor.
Nereye götürüyorsun onu? Dedeni götürüyorsun.
Açan ne mi?
Hadi indir bakalım. Nasıl indireceksin kendin? He?
Bu da
Nasıl indireceksin acaba? Düşerse? Düşerse ellemem ama.
bu ayı alıyor. Ay. Ay ay.
Alamıyorum ben. Sen buraya gelmedin çünkü.
Ay. Ya anne.
Hadi aldım. Tut.
Bu açı yok.
Buradan aşağı mı götürelim? Hadi tamam tut. Sen orayı sen inerek. Heh, hadi bakalım yavaş yavaş. Dungurt. Küldürt. Gidiyoruz biz. Gidiyoruz Cemre gidiyoruz. Çabuk gel hadi gel. Hadi bakalım. Cemre arabayı indiriyor şu anda. <laughs> Küldür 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 küldür. Cemre'nin arabası iniyor. Cemre'nin arabası iniyor şu an.
Bu ben
Tut bakalım kendin tut, ben ellemeyeceğim ama artık.
alıştım.
Düştün. Ay araba gidiyor. Cemre'nin arabası gidiyor. <laughs> Cemre kendi indirmeye çalışıyor.
Yardım edemem. Edeyim mi? Aa, aferin sen çok güzel tuttun. Hadi bakalım indir kendini. Hadi indir indir indir. Burada mı süreceksin arabayı?
Enik.
Hadi sür bakalım arabanı. Hadi sür.
Bahçe mi?
Bahçede oynayacaksın. <laughs>
Anne bak.
O ne?
Bu kaldı. Buradaki mi?
Ha, topa da mı koyacaksın içine? Koy bakalım. Ama puzzle'ları bozacaksın. Çok çirkin olacak puzzle'lar. Kirleteceksin. Dur.
İkili burada biraz parçam gidiyor. Abi aç.
Kapıyı mı açayım? Ama kapıyı açamam. Sen burada oynaman lazım.
Ya.